Aile Bakanlığı'ndan sosyal yardım ödemelerine büyük zam. SED, evde bakım, 65 yaş ve engelli yardımları ne kadar oldu? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, milyonlarca vatandaşın hayatına dokunan sosyal yardım ödemelerine Ocak 2024'te yapılacak zam müjdesini duyurdu. SED, evde bakım, 65 yaş, engelli ve aile destek ödemelerine gelecek artışlar, ihtiyaç sahibi vatandaşları sevindirdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, milyonlarca vatandaşın hayatına dokunan sosyal yardım ödemelerine Ocak 2024'te yapılacak zam müjdesini duyurdu. SED, evde bakım, 65 yaş, engelli ve aile destek ödemelerine gelecek artışlar, ihtiyaç sahibi vatandaşları sevindirdi. Zam oranlarının memur maaş katsayısıyla belirleneceği açıklanırken, bu durumun Ocak 2024 memur zammının sosyal yardım ödemelerine de yansıyacağı belirtildi. Zam oranları belli mi? SED, evde bakım, 65 yaş, engelli ve aile destek yardımları ne kadar olacak? Sosyal yardım ödemeleri üzerine yapılan bu zam açıklaması, özellikle emekli, memur ve asgari ücretli çalışanların yanı sıra devlet desteklerinden faydalanan vatandaşların Ocak ayındaki maaşlarını yakından ilgilendiriyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olmasına rağmen, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın memur maaşlarında %50'ye varan bir artış beklentisi olduğunu belirtmesi dikkat çekiyor. Eğer memur maaşlarında beklenen %50'lik artış gerçekleşirse, sosyal yardım ödemelerinde de benzer bir oranda artış olması bekleniyor. Ancak henüz resmi bir açıklama olmadığı için vatandaşlar, zam oranlarını ve sosyal yardım ödemelerindeki artışları merakla bekliyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bu konuda resmi bir açıklama yapmasıyla, ihtiyaç sahipleri gelecek dönemdeki sosyal yardım ödemelerini öğrenebilecekler.